Ramazan bayramı çevrenize, ailenize sağlık, huzur, mutluluk getirsin. İyi bayramlar.
Bu bayramda yüzünüzde gülümseme, kalbinizde huzur olsun. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Ramazan bayramı tüm çevrenize huzur ve mutluluk getirsin. İyi bayramlar.
Ramazan bayramınızı kutlar, sevdiklerinizle beraber nice bayramlar dilerim.
Herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım.
Sevdiklerinizle birlikte hayırlara vesile olacak bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Bu bayram evinizden sevgi ve huzur eksik olmasın. İyi bayramlar. Ramazan bayramı tüm çevrenize ve size mutluluk getirsin. Hepinize iyi bayramlar.
Sevgi, saygı ve barış dolu bir bayram geçirmemiz dileğiyle. Ramazan bayramımız kutlu olsun. Sevdiklerinizle birlikte huzurlu ve mutlu bir bayram geçirmenizi diliyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. İyi bayramlar.
Bu bayram evinizden sevgi ve huzur eksik olmasın. İyi bayramlar.
Sevdiklerinizle beraber hayırlara vesile olacak güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Sevdiklerinizle birlikte hayırlı, huzurlu, sağlıklı, çok güzel bir Ramazan ayını geçirdik. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun. Hepinize iyi bayramlar.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun. İyi bayramlar.
Tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Hayırlı bayramlar.
Ramazan bayramı tüm çevrenize huzur ve mutluluk getirsin. İyi bayramlar.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. İnşallah daha nice bayramlarda hep birlikte olmak dileğiyle. İyi bayramlar.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ederim. İyi bayramlar.
Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. İyi bayramlar.
Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını kutlarım. Herkese sağlık, mutluluk, esenlikler dilerim. Hayırlı bayramlar.
Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bu bayramda kalplerinizden huzur eksik olmasın. İyi bayramlar.
Sevdiklerinizle birlikte nice bayramlar geçirmeniz dileğiyle. Ramazan bayramımız mübarek olsun.